Bir daha baştan.
yetmiş ikide gittim askere, yetmiş üçte aldım tezkere. Döndüm yine eski, eski meskene. Düğün yapalım dedik, sattım on tane koç, aldım Dünya Bankası'ndan borç. Yaptım arç, evi yaptım tuğladan, karıyı aldım Muğla'dan. Çatıyı örttüm kiremiti kırmadan, su içtim kurnadan. Köfteyi yoğurdum kırk kilo kıymadan, düğünü yaptım kırk davul ve kırk zurnadan. Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, şehirler içinde Bursa, tarlada arsa, lastikte lassa, ne kadar beni tanıyan varsa hepsini davet ettim. Düğün başladı, rakılar içildi, takılar takıldı, kınalar yakıldı, attık imzaya, aldık başımıza belayı.
Eyvah eyvah.
Düğün bitti, herkes gitti. Hayat iyi veya kötü devam etti. Çayıra saldım tayları, bitti cicim ayları, başladı geçim ayları. Derken eşimle oturduk pazarlığa. Ya yemek yaparsın, ya bulaşık yıkarsın, ya sobayı yakarsın, ya bilezik takarsın. Yağmur yoğurursun.